Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı askeri harekat 23. gününde devam ediyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre harekatın başından bu yana Ukrayna'yı terk edenlerin sayısı 3 milyonu aştı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Ukrayna'ya başka ülkelerden S-300 hava savunma sistemleri tedarik edilmesine izin vermeyeceklerini söyledi. Lavrov ayrıca Ukrayna'ya silah taşıyacak her kargonun Rusya açısından meşru hedef haline geleceğini ekledi.
Им удается мобилизовать силы вокруг себя на основе
Lavrov ayrıca Russia Today televizyon kanalına verdiği röportajda Batı'nın Rusya'ya 5000'den fazla yaptırım kararı aldığını, bunun bir rekor olduğunu da söyledi.
того, насколько независимы члены НАТО.
Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov ise Ukrayna'nın Perşembe gecesi Melitopol'u misket bombası yüklü Toçka-U füzeleriyle hedef aldığını söyledi. Konashenkov yaptığı açıklamada Rusya ordusunun Melitopol'deki yerleşim birimlerinde atış mevzisi olmadıklarını söylerken Kiev'in bir kez daha sivillere balistik füzelerle saldırmasının aşırı milliyetçi Ukrayna yönetiminin suç teşkil eden özünü bir kez daha gösterdiğini söyledi.
Ракетных комплексов противовоздушной обороны С-300 и ОСА, 36 радиолокационных станций.
Konashenkov, Lugansk Halk Cumhuriyeti'nin %90'ından fazlasının kontrol altına alındığını ekledi. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü harekatın başlamasından bu yana 183 insansız hava aracı, 1406 tank ve başka zırhlı muharebe aracı, 138 çok namlulu roket atar, 535 topçu sistemi ile 1197 adet özel askeri aracın imha edildiğini açıkladı. Konashenkov, Rusya'ya ait hava araçları ve hava savunma sistemleri gece boyunca bir Bayraktar TB2 olmak üzere Ukrayna'ya ait 6 insansız hava aracını daha vurdu. Ayrıca Ukrayna ordusuna ait 81 askeri altyapı unsuru da imha edildi dedi.
Самолетов и один вертолет, 5 беспилотных летательных аппаратов.
Ukrayna'nın Lviv kentinde bu sabah patlamalar yaşandığı belirtildi. Lviv Belediye Başkanı Andriy Sadovyi bir hava aracı bakım tesisinin vurulduğunu, tesis kapalı olduğundan herhangi bir can kaybı yaşanmadığını duyurdu. Donetsk Halk Cumhuriyeti Milisleri Sözcüsü Eduard Basurin ise Donbas bölgesinde uçuşa yasak bölge ilan edildiğini söyledi. Sabah saatlerinde Ukrayna'nın bölgeye ateş açması sonucu 4 sivilin öldürüldüğü bildirilmişti. Öte yandan diplomatik alanda ABD ve ortakları Çin'i taraf seçmeye zorlamaya devam ediyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Perşembe günü düzenlenen basın toplantısında NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in Çin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi olarak Rusya'nın işgalini kınamakta, dünyanın geri kalanına katılmalı sözlerinin sorulması üzerine 1999 yılında NATO'nun Yugoslavya'yı bombalamasına atıfta bulundu.
And also by hosting more and more refugees.
Sözcü, Yugoslavya'da büyükelçiliğimizi kimin bombaladığını asla unutmayacağız. Uluslararası hukukun istismarcısından adalet hakkında ders almaya ihtiyacımız yok dedi. Rusya'nın BM daimi temsilcisi de operasyon sırasında ellerine geçen ABD'nin Ukrayna'daki biyolojik laboratuvarları ile ilgili belgeleri dikkate alarak bugün BM Güvenlik Konseyi'nden acil bir toplantı talep edeceklerini duyurdu.
We're holding separate consultations with the members of the Security Council.
Rusya ve Ukrayna heyetleriyle müzakereler artık çevrim içi sürerken anlaşmaya varılmasının birkaç haftayı bulabileceği ifade ediliyor. Ancak Putin, Kiev'in gerçekçi olmayan tekliflerle müzakere sürecini geciktirmeye çalışmakla suçluyor. Almanya Dışişleri Bakanı ise Ukrayna'daki savaştan kaynaklanan arz açıklarının şiddetli olacağını ve ekonomisi zayıf olan ülkelerde daha fazla çatışmaya yol açacağını belirtti.
Wir mit Blick auf unsere Reaktion, nämlich dem absoluten Bruch des internationalen Völkerrechts.
Avrupa Parlamentosu'ndan bazı milletvekilleri 2022 Nobel Barış Ödülü için Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'yi aday göstermek istediklerini duyurdu.
Мне нужен день-два восстановиться, после этого готов выполнять любую вашу команду, чтобы.
ABD Temsilciler Meclisi, ABD'nin Rusya ve Belarus'la normal ticari ilişkilerini askıya almasını öngören yasa tasarısını onayladı. Tasarı kongre onayına gidecek. Japonya ve Avustralya Rusya'ya karşı yeni yaptırımları duyurdu. Avustralya Ulusal Refah Fonu ve Maliye Bakanlığı da dahil olmak üzere Rusya'daki 11 banka ve devlet kurumuna yaptırım uygulayacaklarını açıkladı. Japonya ise Rusya'dan 15 kişi ve 9 kuruluşa yaptırım uygulayacak. 15 kişi arasında Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova ile Savunma Bakan Yardımcıları da var.